You wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Herkese yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kutu açılımı yapacağız. Şöyle göstereyim abonelerimi. 3 aboneyiz. 64 görüntülenme olmuş. Teşekkür ederim bunun için. Arkadaşlar şimdi kutu açılımı yapacağız. Sizin için yeni bir hesap açtım. 8 tane kutu biriktirdim. Onları açacağım arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Evet arkadaşlar, hesap gördüğünüz yeni, yeni. Bugün açtım arkadaşlar. Şöyle oranlarımız. Şöyle açalım arkadaşlar. Açtım. Bir şey çıkabilir. Çıkıyor arkadaşlar, yandı. İnşallah abone olup like atana Leon çıkar. Bakalım bize ne çıkacak. Poco çıkar bize de arkadaşlar. Şöyle ikinci kutu. Bastım. Tamam. Elmasımızı da aldık. 10 elmas. Açtım. Çıkmayacak. Bastım. Arkadaşlar bu arada buradan da Türkleri desteklemeyi unutmayın. Ben bu videoda Rosetman'ı destekleyeceğim. Şöyle açtım hemen. Ne çıktı? Bir şey çıkmadı. Arkadaşlar son kutu. Ondan sonra da bitireceğim. Bu video biraz kısa olacak. Devamını istiyorsanız like atın. Ben de bunları biriktirip açalım yine arkadaşlar.